Oh, dance, dance, dance. Evet, hey, hoş geldiniz. Bugün hanging paper doll fikri deniyoruz. Bunlardan. Ama bizimki çok daha farklı olacak çünkü Wednesday ile yapacağız. Evet, hatta bizimki o kadar farklı olacak ki normalde bu paper doll'larda ensesinden, kıyafetinden asılır. Ben ise hikayenin içindeki hayalet bir eli kullandım. Kendi yaratıcılığımı kattım, farklılaştırdım. Yani bunu tüm Wednesday hayranları denemeli. Kesinlikle kitaplığınızda asın. Hatta çantanızda bile asabilirsiniz. Siz de kendinize göre uyarlayıp farklılaştırabilirsiniz. Hatta kendi figürlerinizi bile yapabilirsiniz. Baştan sona her şeyle gösteriyorum ama başlamadan önce abone olmayı unutma. Hazırsanız başlayalım.
I don't wait for the beat to drop. I bring my own and out and I make it pop. Dance, dance, dance like the floor is alive.
İşte tam olarak bunu yapıyoruz. Bir tane resim defteri aldım. Referans bir resim açtım. Bu resimde gözleri aşağı doğru bakıyor, görüyorsunuz. Ben tam bize doğru, yani karşıya doğru bakmasını istiyorum. O şekilde çizeceğim. Bir tane kalem, hamur silgi. Bu silgiyle oynamak beni çok sakinleştiriyor. Markerlarımı da aldım. Ve bunun üzerine bazı detayları da akrilik boyayla yapacağım. Okus pokus. Ve kalemimi açıyorum. Yani savaşa hazırlanıyorum. Gayet güzel, iş görür. Şimdi çizmeye başlıyorum. Önce saçından başladım. Saçını o sahnedeki gibi örgü yaptım böyle. Kenarlardan da iki tane tutam bıraktım. Önüne de kahkül ekliyorum. Şimdi gözleri görüyoruz. Sola doğru bakıyor. Hayır, yani ben sola doğru istemiyorum. Biz burada bize doğru bakıyor olacak. Yani defterin dışına. Gözlerini normale göre daha büyük çiziyorum. Tabii önce kaşlarını çiziyorum. Şimdi Wednesday korkutucu bir hikaye olduğu için şarkı da bana çok korkunç geldi. Ama bir yandan temaya uyuyor. Mesela bu solda gördüğünüz kalp, ben yaptım onu. Gerçek bir kalp. Kırmızı ışıklar, renkler. Şimdi kıyafetine geçtim ama üst, yani gövdesini yapıyorum. Elbisesi altında olacak bu parçanın.
Kollarını da dans sahnesindeki gibi çiziyorum. Bu arada ben seviyeyi biraz arttırdım. Birazdan göreceksiniz. İki tane gövde yapıyoruz. İki tane üst parça yapıyoruz. Yani hiçbir hanging paper doll'da böyle yapılmıyor. Ben dans hareketlerinden bu ve diğerini çok beğeniyordum. Yani iki tane sevdiğim dans hareketi vardı. Ve ikisini de kullanmak istedim. O yüzden <laughs> böyle yaptım. Ama siz bir tanesini kullanabilirsiniz. Şimdi elbisesini çiziyorum ve çok gotik, çok fantastik bir elbise. Çok hoşuma gidiyor benim. Gölgelendirmelerini yaptığımızda çok daha güzel görünecek. Ve o hayalet eli yapıyorum şu anda. Bence en güzel parça bu. Bu fikirdeki en güzel şey. <laughs> Şimdi boyamaya geçiyoruz. Elindeki detaylara bakın, onları unutmayalım. Şu anda 4 parçamız var. 4 tane renksiz çizimimiz var. Buna bir tane daha üst eklenecek. Şimdi boyuyorum. Öncelikle kullandığım tüm renkler bunlar. Hepsini tek tek size göstereceğim. Baby Skin Pink aldım öncelikle. Yüzünü boyuyorum. Yani tüm ten rengini bununla veriyorum. Tabii üstüne daha sonra detaylar ekleyeceğiz. Kıyafeti siyahtı ama ben gri kullanacağım. Çünkü detaylar görünsün istiyorum. Böyle birkaç gri renk kullanıp boyuyorum.
Şimdi akrilik boyayla renklendirme yapıyorum. Burada siz devam etmeyebilirsiniz. Markerla bitirebilirsiniz. Ama benim olayım akrilik. O yüzden onunla üstüne daha farklı renkler ekliyorum. Işıklar ve gölgeler yapıyorum. Yes, şu detaylara bakın. Işıklara, gölgelere, mükemmel. Elbisesinin detayları harika oldu. Bayıldım. İşte bu be, işte bu. Şimdi 4 parçasını tamamıyla bitirdim, boyadım. Çok güzel görünüyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Ve kesiyoruz. Ben bu kesimi yapmaya gerçekten bayılıyorum. En sevdiğim şey olabilir. Uzun saatler boyunca bunu yapabilirim. Şimdi o diğer söylediğim dans hareketini boyayacağım. Bu arada yapanlar benimle paylaşsın mutlaka. Çok merak ediyorum neler yapacağınızı. Yorumlarda yaptım diye yazın. Arkadaşlarınıza bazı tüyolar da verebilirsiniz. Yani deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Arı kardeşlerinizle paylaşın. Burası var ya en zor yeri. O kadar küçük bir alan ki şurayı kesmek çok zor. İşte bu be, işte bu. Başardım. <laughs> Arı Sakızı bunu da başardı.
Yes, diğer gövdeyi boyuyoruz. Bence bu kol hareketi de aşırı ikonik zaten, biliyorsunuz. Bunu da çok beğeniyorum ben. İkisi de vazgeçilmez olduğu için ikisini de yaptım. Siz yaptığınızda tek tek değiştirecek misiniz bilmiyorum artık orasını. <laughs> Ve bitti. Hazır mısınız? İşte. Tada! Gerçekten hepsi birbirinden güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Yaptığım en güzel fikirlerden biri. Ve şimdi yapıştırıyorum. Önce eli kafaya sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Küçük bir rulo yapıp onun yüzünün arkasına yapıştırıyorum. Kağıttan yaptım bunu. Bu şekilde. Sıcak silikon kullandım. Ve gövdesinin üstüne bir ekstra parça asıp o parçaya delik açıp bu küçük ruloya geçiriyorum ve arkasını kapatıyorum ki kaymasın. Tada!
I don't wait for the beat to drop. I bring my own and out and I make it pop. Dance, dance, dance like the floor is alive.
Daha fazlası için bildirimleri açmayı unutma. Öptüm.